Ben gönlümü verir miydim seni böyle zor bir bilseydim Ben gönlümü verir miydim seni böyle zor bir bilseydim Heder ettin gençliğimi Keşke seni sevmeseydim Heder ettin gençliğimi Keşke seni hiç sevmeseydin Bela açtın hep başıma Dert yağdırdın hayatıma oldun yaşantıma keşke seni hiç sevmeseydim bela açtın hep başıma dert yağdırdın hayatıma zehir oldun yaşantıma Keşke seni hiç sevmeseydim Ben seni tac başa Sen de vurdun taştan taşa Ben seni tac başa Sen de vurdun taştan taşa Rezil ettin kurda kuşa Keşke seni sevmeseydim Rezil ettin kurda kuşa Keşke seni hiç sevmeseydim Bela açtın hep başıma Dert yağdırdın hayat yaşantıma Keşke seni hiç sevmeseydim Bela açtın hep başıma Dert yaldırdın hayatıma Zehir oldun yaşantıma Keşke seni hiç sevmeseydim